Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar dilerim. Şimdi hisselerimize bir analiz yapalım. Hisselerin durumu nedir diye bir bakalım. Şimdi hisselere geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup takip ederseniz çok sevinirim. Ayrıyetten katılmak isterseniz Telegram'da herkese açık kanalım vardır. Borsacı İlkay yazdığınız zaman, bakın Borsacı İlkay yazdığınız zaman direkt karşınıza çıkarım. 135 tane üyem var. O değişiyor. 135 oluyor, artıyor, eksiliyor. 1-2 fazla eksik olabilir. Bilginiz olsun. Ücretsiz bir şekilde buraya katılabilirsiniz. Burada sohbet, muhabbet yapıyoruz. Endeksin durumunu paylaşıyorum veya ayda bir de olsa veya 2 ayda bir bir hisse paylaşıyorum. Katılmanızda fayda vardır. Ayrıyetten de VIP kanalım var. Küçük bir ücret karşılığında VIP kanala katılmak isterseniz küçük bir ücret karşılığında VIP kanalı alıyorum. Yani şimdi bu piyasada hisseyi nereden alıp nereden satacağınızı bilmiyorsanız veya işte aldığınız hisse düşüyor, sattığınız zaman çıkıyorsa hiç polemiğe girmeyin arkadaşlar. Bir ay bile olsa denemenizi isterim. Faydası olur. Nasıl çalıştığımızı görmüş olursunuz. Örnek mesela Vişne Madenciliğe 11 Eylül'de bakın kaç gün olmuş? 13 gün geçmiş arada. Mesela Vişne Madenciliğe al-sat fırsatı vermiştim. Bakın paylaşımlarım şu şekilde. Hem grafik olarak atıyorum hem de şu şekilde bakın. Alım bölgeleri, ana destek ve satım yerleri. Bir de hızlı al-sat yapanlar için stop noktası belirliyorum. Tabi bu her hissede olmuyor. Yani diyelim hisse aşağı düşerse stop noktası 250 TL diyorum. Yani teminat bölgesi 200 TL'nin altına sarkarsa yani bu hisse tutulmaz anlamına geliyor. Bakın güncel fiyat 218'miş. Yani hisse ne yaptı? Bir bakalım. Bak görüyor musunuz? Yukarı doğru tırmandı. Yani sizler de bu tarz fırsatları kaçırmak istemiyorsanız VIP kanalıma beklerim. Ayrıca mesela bakın Turkcell hissesi verdim VIP kanalda. Bak görüyor musunuz? Hisseyi ta ne zaman vermişim? Bakın ne zaman? 10 Mart. Ondan sonra bakayım bir Mart'ı geçelim. Yakın zamana bir bakalım. Bakın 3 Eylül'de vermişim hisseyi. Demişim ki hisse yükseliş trendinde bariz belli. TL bazında bariz yükseliş trendinde olduğu belli. Ayrıca daralan üçgene gidiyor. Yani daralan bir üçgeni var. Ne oldu? Dedim ki bakın alım bölgesi 90 ve 88,5 TL. Satım yerleri birinci kademe 95, ikinci kademe 98-80 Ondan sonra 102.50. Ana satış yeri 109 demişim bakın. Yani bu hisse 88 lirayla %10 TL arasında demişim. Bakın stop noktası da 88 TL altını kırdı. Yukarı attı kendini hacimli. Tekrar katıldın. 88 TL'nin altına sarktı. Satacaksın. Polemiğe girmeyeceksin. Diyelim 1000 lot aldın 89'dan. 88'in altına kırdı mı? 1000 lotu sattın 88'in altına. 88'in üstüne attı. Saatlik bazda, saatlik grafikte. Ne oldu? Tekrardan o sattığın lotu almış olacaksın. Anladın mı demek istediğimi? Ha, orada küçük bir miktar zararla satıyorsun. Geri sattığın zararı yerine koyuyorsun ve yukarıyı takip ediyorsun. Bakın millet perişan olurken bizim VIP kanalımızda olan arkadaşlar zarar etmedi. Bakın endeks çatara patara kütere düştü. Ama Turkcell hissesi 88'in altına adam akıllı sarkmadı. Yani kapanış yapmadı 88'in altında. Şöyle bir açın grafiği, ne demek istediğimi anlarsınız. Yani çok basit bir paylaşım yapıyorum. Katılmak isterseniz buyurun beklerim. Şimdi Selva'dan bahsetmiştik Poltek'i anlatırken. Şimdi Selva'ya bir bakalım. Bak şimdi Selva bizde ne zamandı biliyor musun? Bak görüyor musun? 1.60'larda falandı. Şöyle geniş bir ekrana alayım. Bak Selva 1.60'larda falan benim takibimdeydi. Hatta orada bile düşebileceği yerler vardı. Az bir miktar aldık sattık aldık sattık. Sonra pek bakmadım yani manipüle de olduğu için. Ama keşke peşini bırakmasaymışım. İyiymiş. Yani hisse bak görüyor musun? 1, 2, 3 ayda %130. Kim yapar? Endeks mendeks umurunda değil. Adam gidiyor yani, adam gidiyor. Şimdi dolar bazına bir çekiyorsun. Bak dolar bazında görüyor musun farkı? Gördün mü bak. TL bazını çekiyorsun. Dolar bazını çekiyorsun. Hissenin dolar bazında <clears throat> isterse gideceği yerler var. Bak isterse. Bakalım şurayı kırmışım. Bak görüyor musun? Burayı zorlamış zorlamış. Bak teknik çizimin özelliği. Sen ne kadar tamam temel boş değil demiyorum. İndikatör boş değil demiyorum. Ama yani indikatör kafa artır. Temele sen al bakarsın her şey süper. Ama tekniğe bir bakarsın takılacağı yerler var. Düşeceği yerler var. Teminatından uzak. Veya sadece defter değerine bakarsın. O anlık defter değerine baktın o anki. Baktın o an güncelleniyor mu? Ya da o defter değeri doğru mu? Anladın mı? Bunu biliyor musun? Bilmiyorsun. O yüzden teknik her şeyi anlatır. Ya şimdi sen bakıyorsun şuradan çiziyorsun. Diyorsun ki ya bu hisse taburulardan gelmiş. 2022'den beri hisse baskılanıyor. Anladın mı? 2022'den beri baskılanıyor. Aşağı doğru düşüyor. Yani bunun nesine bakacaksın? Bak diyorsun ki ucuz. Yani teknik analizde baktın aşağılarda. Ha tamam işte al sana defter değeri. Şimdi dinleyen arkadaşlar temelciler diyecek ki ya çok saçma saçma konuşuyorsun falan diyecekler. Saçma değil arkadaşlar. Böyle kafanız falan hiç şey yapmayın.
Ağrıtmayın. Gerek yok. Onu araştır, bunu araştır, şunu araştır. Ha, projeli bir hisse ise o zaman ayrı. Mesela Kızılbük Gayrimenkul'de ben 5 lirada paylaştım VIP kanalımda. Dedim ki arkadaşlar 5 liranın altı manipüle. Zaten hisse baskıda 5 liranın altında artık bedavanın bedavası dedim ya. Bakın bilen bilir. Bedavanın bedavası dedim. Artık ondan sonra trend dışı, teknik dışı düşürüyorlar. Anladın mı? Teknik dışı düşürüyorlar. Anlamsız bir düşüş oluyor dedim. 5,5-5 liranın altına da kırmadıysa 5 liradan 15 liraya 16 liraya gitti. Ama projesi de vardı şirketin. Anladın mı? Boş bir şirket değildi yani ama çok dalavere çeviriyorlardı. Şimdi bak Selva'nın şimdi dirençlerinde, anladın mı? Dirençlerinde ise eğer takılmazsa, hatta direncini kırdı gibi bir şey de, ha kırmış. Aynen direncini kırmış. Dolar bazında bakıyorum kırmış. Evet, ondan dolayı rahat rahat yukarı doğru gitmiş. Hissenin 5.80'i var. %5.80. Ondan sonra %21 eğer orada takılmış %21 ve yukarıda isterse %50'ye kadar yükseliş var. Tepe noktası orası değil. %91 ve hatta daha fazlası var. Tamam. Sen aşağı takip edeceğin yer şurası kırılmasın bak. %16, %17 kırılmasın. Hatta ben onu şöyle %18, aynen %18 fitilin de dibini kullanayım. %20. %20 kırılmadığı sürece. Bak %20 kırılmadığı sürece. TL bazında söyleyeceğim. Biraz beklerseniz. %5, %21, %50, %90. Gidebileceği dolar bazında yerleri var. Ama TL bazına da bir bakalım. Selva'da. TL bazında da bakalım. Şöyle. Yani şuradan da çizdiğin zaman daha fazlası var da dolar bazında bir bakalım. Dolar bazında, TL bazında bakalım. Pardon. Yanlış oldu. Şimdi %20 kırılması. Hemen altı da destek bak. Şuralarda destek. Yani %10, yani 3,5 lira. Ondan sonra sağlam bak 3,5 lira, 3,20 ve 3 lira. 3 lira kırılmadığı sürece. Bakın kırılmadığı sürece. Yukarıda zorlayacağı yer 4 lira. 4 lira kırılırsa hayırlı olsun %21 4.60. Ama şurada TL bazında şurada takılacağı yer var. 4.22. Anladın mı? 4.20. 4 lira 4 TL kırılırsa 4.22. Orada da takılmasa 4.60. Ardından 5.70 ve isterlerse bakın bunları isterlerse şu an zaten güzel tepki yaptı. TL bazında da zaten desteklerinden tepkiyi aldı. Güzel tepki yaptı. Tepki de aslında güzel bir yükseliş yaptı yani. Tepki çünkü %10 %20 yapıp ondan sonra aşağı düşüyor.
İsterlerse bu hisseyi 7,5-7.30'a kadar çıkartabilirler. Ha zirve noktası mı? Zirve noktası değil. Ama o zirve noktalarını söylemiyorum şu an. Çünkü yapabilirler de yaptırmayabilirler de. Bilginiz olsun. Ha şu an TL bazında biraz dikkat etmenizde fayda vardır. Tamam, Selva'nın durumu bu şekilde.